Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu aralar mining işlerine biraz ara verdim. Kanalımın asıl amacına uygun videolar üretmeye başladım. Neden? Her videoda söylüyorum. Biraz kafamız dağılsın. Sürekli teknik konular, teknik konular vesaire yoruluyorum. Şu anda da neye bakıyorsunuz? Yeni motosikletimiz C B F binin ön camı için rüzgar saptırıcı, deflektör, adına ne dersiniz? Böyle bir parça temin ettim. Ee, Ako Tuning firmasından Sinan kardeşim sağ olsun yardımcı oldu. Ee, gayet şık bir deflektörü benimle buluşturdu. Beni de fazla uğraştırmadan, aratmadan piyasada şöyle size hemen bunu göstermiş olayım. Ee, bu parça bilenler biliyor zaten ne için takılıyor motora. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yüksek süratte ya da yüz yüz otuz kilometrenin üzerinde gittiğiniz süratlerde motorun önünden gelen rüzgar kaskınızda bayağı bir türbülansa sebep oluyor ve böyle tokat yiyormuşsunuz gibi bir hisle motosiklet sürüyorsunuz. Bu küçük tatlı sempatik parça bunu önlüyor. Bunu ön camınızın üstüne monte ediyorsunuz. Şu şekilde dik konuma getirdiğiniz zaman gelen rüzgar buradan vuruyor ve sizin üstünüzden aşıyor. Öyle bir ulvi özelliği var bu aparatın. Şimdi dediğim gibi çok fazla çeşidi var. Ben de C B F bin grubumuz var. Oraya yazdığımda Sinan sağ olsun oradan mesaj atarak bana yardımcı oldu. Kendisi Ankara'da. Yine söylüyorum, çok arattırmadı beni ve olabilecek en güzel malzemeyi gönderdi. Malzeme şu şekilde, özelliklerinde de yazıyor. Mika'dan filan kesme değil, pres baskı yöntemiyle imal edilmiş. Yanları şu şekilde bombeli, çıkıntılı ve yanlış görmediysem ömür boyu kırılmazlık garantisi veriyorlar, değişim garantisi veriyorlar gibi. Çok konuştum. Hemen şöyle diğer poşete geçeyim. Bu burada dursun. Şimdi arkadaşlar ben poşetin ağzını açmıştım. Şöyle bir poşet dolusu aparat çıktı. Onları döküyorum masaya. Yine şöyle bir kitapçık geldi. Ben hep söylerim, bizim Türkler bir şeyi çok güzel yapar. Ama montajı konusunda ya da böyle kitapçık, çizelge vesaire konusunda biraz başarısız bir milletiz. Ama bu Ako Tuning valla beni şaşırttı. Sahibi kimse buradan tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Neden bunu böyle söylediğime gelince, şöyle bunu açtıkça konuyu anlayacaksınız. O kadar güzel bir montaj çizelgesi hazırlamışlar ki, yani ürünü sanki buradan değil de Sinan'dan değil de Ikea'dan almış gibi hissettim. Çünkü bizim yaptığımız ürünler de Ecnebinin yaptığı ürün kadar kaliteli ama montaj kılavuzu vesaire işine gelince hiç önem vermiyor bizim firmalar. Ama bu arkadaşlar vallahi helal olsun. Gördüğünüz gibi şemayı gayet güzel koymuşlar. Ee, üç boyutlu çizimlerini koymuşlar buraya. Buraya bir tane mezura koymuşlar. Cetvel koymuşlar. Şöyle göstereyim size, bakın. Ölçü almanız için. Bu böyle. Şurada bir kitapçık daha var. Daha doğrusu kağıt diyeyim şöyle. Montaj kılavuzu. Diyor ki bu kısımları ön camın kenarına gelecek şekilde yerleştirin. Buradan ölçün. Şu noktaları delin diyor. Neyle deleceğiz arkadaşlar? Nasıl bir matkap ucu kullanayım falan diye düşünürken gördüğünüz gibi matkap ucunu da buraya eklemişler. Tekrar tebrik ediyorum. Tekrar helal olsun diyorum. Ee, verdiğim paranın da her kuruşu. Herkese de bu ürünü tavsiye edeceğim. Sevgili Ako. Alyan anahtarı içinde. Yani olabilecek lazım olan bütün malzemeler, cıvatalar, montaj çizelgesi hepsi burada. Sevgili dostlar, motorcu arkadaşlar. Herhangi bir reklam anlaşmam olmamasına rağmen ben gördüğünüz gibi iyi malı övüyorum arkadaşlar. Ee, nereden başlayacaksınız? Ben de daha önce hiç böyle bir ürün, böyle bir aparat monte etmedim. Şu an motorun üstüne geçmeden önce bu ön tanıtımı yapmak istedim sizlere. İki tane çift taraflı güzel bir yapıştırıcı çıkıyor. Şunları ayırmanızda fayda var. Evet arkadaşlar, paketten de, cıvata paketinden de bunlar çıkıyor. Burada eleştiride bulunabileceğim tek nokta var. Az önce dizerken fark ettim. Bisturi elime aldığıma göre tahmin ediyorsunuzdur ne demek isteyeceğimi. Şurada üretim çapakları var. Böyle mi tanımlanır? Bu bilmiyorum. Yani bunu şıkır şıkır motorun üzerine taktığınız zaman şunlar beni inanın çok rahatsız edecek. Normaldir belki ama dediğim gibi şunlar beni rahatsız etti. Her şeyi de devletten beklememek lazım arkadaşlar. Şöyle bisturiyle, falçatayla kendiniz temizleyebilirsiniz bunları. Bu somunları buraya nasıl takacağız arkadaşlar? İşte onu bilmiyorum. Camın iç yüzeyi diyor. İki taraftan da cıvata görülür. Bu sanırım böyle olacak. Bu da buradan gelecek. Korkmayın, sıkın arkadaşlar. Şöyle parmağınızın gücüyle, çok da sıkmayın da. Ama sıkın. Güzel tutsun. iki yüzde giderken, iki yüz yirmi ile giderken kopup gitmesinden, kendinize zarar vermenizden daha iyidir. Kırılıyorsa dediğim gibi burada kırılsın. Evet, burası iç tarafı arkadaşlar, böyle oluyor. Evet arkadaşlar, şu an motorun başındayız. Deflektörümüzü kenarda topladım. Cıvataları, şunları bayağı sıktım ama bunlar biraz gevşek. Ee, rahat çalışayım diye. Şimdi yaklaşık olarak buralarda konumlanması gerekiyor. İşte yukarı aşağı böyle oynaması gerekiyor.
Durduğu zaman şöyle duracak ön camda ki rüzgarı dağıtsın. Bunu şimdi nereye monte edeceğinizi merak ediyorsunuz tabi. İhtiyacınız olan tek şey Ako Tuning'in koymuş olduğu şu çizelge. Yerde çok anlamlı olmuyor bu ama buraya koyduğunuz zaman baya güzel. Şöyle ok işaretlerini görüyorsunuz. Daha yakından göstereyim. Şuralarda ok işareti var. Ön camın kenarına diyor. Yani ne demek kenarına? Şu şekilde getiriyorsunuz yukarı. Şuraya silme bir şekilde tutturuyorsunuz. Üstte mi altta mı olduğu bu şekilde belli oluyor. Sağ sol nasıl ona bakıyoruz. Şuraya da cetvel koymuşlar mesela. Burası yedinci santimde. Burası onuncu santimde. Demek ki sola gidecek. Şöyle kaydırıyoruz. Camın şu köşesi, şu kenarı sekizinci santime geldi. Burada bakıyoruz. Evet, burada da aşağı yukarı sekizinci santime geldi. Şöyle buralarda ortalı. Bu şablonu buraya tutturacağız. Şimdi size tavsiyem, deliği delerken matkabınızı yavaş devralın. Ya da olabildiğince yavaş tetik hareketleriyle bunu delmeye gayret edin sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört deliğimizin dördünü de deldik. Şimdi pabuçları takmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, bu iki parçayı da buraya taktık. Şimdi uygun uzunluktaki vidayla hemen sabitliyoruz dostlar. Çoğu civatayı çok fazla sıkmadım. Bismillah diyelim, şöyle açık bir şekilde monteleyelim istiyorum. Şimdi bunlara uzun civata lazım arkadaşlar. Yani uzun dediğim, bunu taktık. Bir ince sıkacağım. Sabitlemeyeceğim. En son provasını yapıp öyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Hareketlerimizi yavaş yapalım. Hep söylediğim gibi. Şimdi ben bunu sağ sol çalışmasını istemiyorum. Sadece yukarı aşağı çalışmasını istiyorum. Yani şu kapalı hali olacak. Şu da açık hali olacak arkadaşlar. Şimdi bunu çok sıktığımız zaman çalışmıyor aşağı doğru. Az sıkarsak da rüzgara nasıl direnecek onu bilmiyorum. İlk defa takıyorum böyle bir şey. Yanlış da yapıyor olabilirim bir yerlerini. Bilmiyorum. Bir parça gevşettim mesela. Bakalım çalışacak mı? Maalesef. Biraz daha gevşettim.
Seyahat esnasında bunu ayarlamak gerçekten zor olacak arkadaşlar. Ya bizim bilmediğimiz, beceremediğimiz bir şeyler var. Gevşetirsek rüzgara nasıl direnç sağlayacak? Rüzgara nasıl direnç sağlayacak? Çok sıkarsak, çok sıkarsak da nasıl çalışacak? Mesela son konumu şöyle olmasını dilerdim ama böyle cama kadar oturuyor, kapanıyor. Ses yapar mı? Bunu da açtık böyle. Rüzgar vurduğu zaman bu nasıl olacak? Biraz daha sıkalım. Biraz hayal kırıklığına uğradım işin doğrusu. Sent ayarı yapar gibi cıvata ayarı yapıyoruz burada. Bu dediğim gibi nasıl olacak? Yani bunu sabit istesem ben camı uzatırdım zaten. Ve cam da yeterince uzun. Yeterince uzun. Hareketli olsun istedim. Bu sefer de cıvataları gevşetiyorum. Çok dirençsiz oluyor. Sıkıyorum cıvataları. Bu sefer de çalışmıyor malzeme. Yani bunu yolda ayarlamak gerçekten çok zor. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdilik videoyu burada kapatayım. Ürün böyle bir ürün. Yine de hoşuma gidiyor. Güzel. İnşallah şu yasaklardan sonra da bununla ve bunsuz bunu aşağı indirerek kasktaki rüzgar etkisini vesairesini nasıl olduğunu sizlerle paylaşırım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.